Firma olarak siber güvenlik alanında yapmış olduğunuz çalışmalardan ve gelecekteki planlarınızdan bahseder misiniz?
Tekrar merhabalar. Ben İnfrasis Siber Mühendislik Genel Müdürü. Yaklaşık 10 senedir siber güvenlik alanında İnfrasis hem yurt içinde hem yurt dışında hizmet odaklı projeler götüren bir entegratör. Son 10 senede biz firmamızı kurduğumuzdan beri de dünya çok değişti. Eskiden bir zulmüş, bir yükmüş gibi gözüken siber güvenlik artık bugün her ticaret yapan kuruluşun, her devletin, her bireyin olmazsa olmaz bir şartı oldu. Bu noktada dünyada ciddi bir siber güvenlik hizmet açığı ortaya çıkmaya başladı. Bu gerek devletler seviyesinde gerek büyük kuruluşlar seviyesinde olduğunu söyleyebilirim. Dolayısıyla biz de İnfrasis olarak önümüzdeki 10 yılda giderek daha da hizmet odaklı bir firma olup hem yurt içinde hem yurt dışında müşterilerimizin siber güvenlik duruşunu, dayanıklılığını arttıran hizmetler ve çözümler üretmeye devam edeceğiz.
Teşekkür ederim. Türkiye siber güvenlik önlemleri kapsamında hangi noktada?
Türkiye aynı fiziksel dünyada olduğu gibi siber dünyada da jeopolitik olarak oldukça önemli bir konumda ama tabii önemli bir konumda olmak yüksek de bir riski barındırmaya getiriyor. Bu konuda gerek İnfrasis Siber Mühendislik gerek sektörde bizim gibi çalışan diğer firmalar olarak üstümüze çok büyük bir yük düşüyor. Hem Batı ülkelerine doğru baktığımızda dijital dönüşümümüz daha az olduğu için görece olarak siber güvenlik açıklarımızın da daha az olduğunu söyleyebilirim. Ama tabii dijital dönüşüm bağımlılığımızın yine az olması bugün başkalarının, başka ülkelerin, başka endüstrilerin yaptığı hatalardan henüz biz yapmadan ders alıp bunlara çok daha düzgün önlemler, yapıcı ve kalıcı önlemler alabileceğimizi düşünüyorum açıkçası.
Tamamdır. Çok teşekkür ederiz vakit ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim Fatma Nur Hanım.
Tanıştığıma memnun oldum bu arada.
İyi günler.